Bir de çikolata ikram edelim arkadaşlara.
Ederiz. Siz buradan buyurun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Kolonya alın o zaman.
Kolay alayım peki. Bazı bırakmadan güzel hizmetler yapmayı nasip etsin.
Allah razı olsun.
Zor bir iş yapıyorsunuz. Bunu biz biliyoruz.
Allah razı olsun.
Allah gücünüzü artsın. Siz de olmasanız
Evet.
Sağ olsun.
memlekette
Sayın Başkanımızın desteğiyle elimizden geleni
Kolluk kuvveti.
belediyenin yaptığı
yapıyoruz efendim.
Kolluk kuvveti, doğru tabii.
çalışmaları, hizmetleri anlatabilecek bir konumdasınız. Allah işinizi rast gelsin. Kolaylıklar versin.
Allah razı olsun Sayın Vekilim.
Tekrar haftamız hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederiz efendim. Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Sayın Vekilim çok
Zahmet verdiniz.
Estağfurullah.
kibarsınız. Allah razı olsun. Bunu düşünmeniz yeter.
Tekrar tebrik ediyoruz.
Olasınız.
Sarnıç bahse gitmiş ki.
Kuyular. Tabii. Kuyular.
Yeraltı sarnıcı gibi.
Ama bura işte nasıl trenler uygun üstüne bir sıva tatbik etmişler. Biz burayı yaptık, tertemiz ettik. Başkanım bu hayatın sudan başladı ya, sonu da burada. Ondan sonra annesi adına yaptırmış, Esma Hatun adına. Burada hemen dışarıda aslında da şurada esasen değil mi?
Bir yerde kaçıyor.
Burada biliyorsunuz Kuru Köprü'de bir kanat böyle bir su sarnıcımız var, bentimiz var. Başkanım Kuru Köprü'deki bu çok tabii.
Minyatürü. Başkanımıza teşekkür ederek başlamak istiyoruz. Talas'ta Su Medeniyetleri Müzesi'ni gezdik. Hakikaten insanların süreci görmek, anlamak için burayı gezmesi gerektiği kanaati taşıyorum. Her noktasında emek verilmiş. Cidden hem tarihi atmosferi yaşatılıyor, hem de süreç ciddi manada insanlara bir şeyler tarif ediyor. Öyle ki biraz önce gördüğümüz yerde burada Talas'ta nerelerden kanal geçtiği, kaç tane hamam olduğu, kaç tane kuyu olduğuna kadar detaylar var. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Sıcak yaz günlerinde buraya girdiğiniz zaman sanki birkaç tane klima aynı anda çalışıyormuş gibi hava veriyor. Hem de meydanda, Küçükköy Meydanı'nda. Gezmeyenler için birçok şeyi kaçırdıklarını düşünerek herkesi buraya davet etmek istiyorum. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Evet. Selamünaleyküm.
He?
Ahmet Hoca gitti mi? Burada mı?
Belediye başkanı, milletvekili, başkanımızı.
Ahmet Hoca'yı biraz önce gördüm gibi de. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Çanakkale kitapları. Toplam 4700 yakın Çanakkale kitabı var.
Sizden başka da böyle bir koleksiyon olan biri de yoktur herhalde.
Yok. 18 Mart Üniversitesi rektörü geldi buraya. Bizde bile yok bu kadar kitap dedi.
Elhamdülillah bu gurur da size yeter yani böyle.
Kesinlikle. Aslanlarım, askerlerim bakın diyor. Gökyüzü diyor, bugün cennet kapılarını açmış. Bu kapıdan girecek ilk kahramanını bekliyor diye derken bir İngiliz keskin nişancı alnından vurarak ilk şehit kendi düşüyor. Tarhanam yeter artık gönderme diyor. Allah senden razı olsun demiş. Bu bir şifa tası. Hepimizin evinde vardır Sayın Vekilim. Ama bu çok ilginç. Bir subayın su maşrapası, su bardağı. Şu çok ilginç bir parça.
Mermileri patlatmak için batarya, akü. 109, 20 yıldır bende, 109 yıldır dibinden akıtıyor.
O devirde.
Evet değerli başkanım, kıymetli hocam, öncelikle emekleriniz için teşekkür ediyoruz. Biraz önce sizden öğrendiğimiz üzere herhalde şu anda 106 bininci kişiyiz ziyaret eden.
Biz teşekkür ederiz. Estağfurullah. Evet, evet.
Ne kadar zamanda?
Evet.
3-5-10 sene içinde değil, 7 ayda.
Evet.
Buraya muhteşem bir rağbet var.
Evet.
Böyle bir ihtiyacı olduğunu başkanımız hissetmiş. Değerli hocam da kendine ait üslubuyla harikulade insanın zihnine yerleşircesine anlatıyor. Etkilenmemek mümkün değil. Her detayına hakim hocamız. Biraz önce bir şey daha öğrendik. Şu anda burada Türkiye'de kırılması çok zor bir rekor elinde bulunuyor hocam. 4000'den fazla Çanakkale kitabımız var.
Çanakkale Kitap var.
4700 demiştin sen.
İhtisas Kütüphanesi.
İhtisas kütüphanesi var. Buraya sahip çıkmak lazım. Burayı gençlerimize, çocuklarımızı gezdirmemiz lazım. Bir güzel bir şey daha öğrendik. Burayı rehber eşliğinde gezdiriyorlarmış. Nereye gezdiğinizi, konunun ne olduğunu tek tek anlatan güzel bir ekip var. Şehrimiz insanlarını, misafirleri geldiklerinde buraya davet ediyoruz. İnan etkilenerek çıkacağınıza eminim. Teşekkür ediyoruz.